Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyid Medet ya Sultanul Evliya. Destur Medet ya Şeyh Mehmet Adil el Hakkani. Allahu Teala meclisimizi hayırlara vesile eylesin. Razı olduğu meclisler zümresine ilhak eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde insanlar helak oldular, bilenler müstesna buyuruyor.
In einer hat gesagt,
Sonra devamla bilenler de helak oldular, bilip de amel edenler müstesna.
die Gewissen
Bilip de amel edenler de helak oldular, amellerinde ihlas sahipleri müstesna.
verloren
Onlar da büyük bir tehlike üzerinedir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi bu hadis-i şeriften anlıyoruz ki insanın gerek helakı gerekse kurtuluşu hepsi derece derecedir.
Wissen umgesetzt haben und aber
Ve insan mutlak kurtuluşa ermek istiyorsa evvela bu bilenler zümresinin içerisine girecek.
vor allem der Ego was
Neyi bileceğiz? En başta tabii ki tevhidi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kim buna iman ederse, bunu bilip inanırsa ebedi helaktan ve ebedi bir surette cehennemde kalmaktan kurtulmuş olur.
Wissen Wer
Tabii tevhidin gereğini yapabilmek için de
sich von Hölle gerettet.
insan, Müslüman ister erkek olsun ister kadın olsun ilim öğrenmesi farz-ı ayındır.
Eins ist und sein gesamte Sallam
Allahu Teala Ali İmran suresindeki Şeydallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kist ayeti kerimesinde varlığına ve birliğine başta kendini, meleklerini ve ulul ilmi kaimen bil kist, ilim sahibi adaletli kimseleri şahit tutuyor.
dafür gemacht werden müssen. Alleine nur das zu sagen,
Yani buradan da anlıyoruz ki demek ki ilim sahibi bir Müslüman Allahu Teala'nın indinde melekler gibi kıymetli.
Deswegen äh, Muslime, die
Onun için İbn Abbas radıyallahu an zaten e, mübarek bu ayeti kerimeyi tefsir ederken e, buyurmuş ki bu ümmetin alimiyle cahili arasında diyor en az yedi yüz derece fark vardır.
äh, göttliche das sagen, oder als bei Allah. Auch
Ve her iki derece arasında beş yüz yıllık yol mesafesi gibi fark vardır buyuruyor İbn Abbas radıyallahu anh. Onun için ayeti kerimede kul hel yestevillezine ya'melune vellezine la ya'lemun, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyuruyor Allahu Teala.
Deswegen sagt Allah subhanahu wa ta'ala,
Bir başka ayet-i kerimede de yine ilimle alakalı innemâ yahşallaha min ibadihil ulema.
Menschen,
Allahu Teala'nın kulları arasında Allah'tan hakkıyla korkanlar yalnızca alimlerdir.
Bizler devamlı günaha düşmekten, nasuh tövbesini yakalayamadığımızdan dolayı devamlı yakınıyoruz.
Äh,
Şeytan ve nefis bizi elinde sonunda hep yolumuzdan alıkoyuyor.
der Allah besser kennen, die
Şayet böyleyse bunun sebebi Allah'tan hakkıyla korkmadığımızdandır.
kennen Allah besser als weil die haben die Wissen.
Allah'tan hakkıyla korksak annemizden, babamızdan ve diğer insanlardan çekindiğimizden çok daha fazla Allah'tan çekinirdik.
Wissen, was
Ve yalnız kaldığımızda da e, günah işlemekten haya ederdik.
geboten ist, da halten sie sich, da schützen sie sich von Hölle.
Dolayısıyla ne yapmamız lazım hakkıyla Allah'tan korkmak için? İşte ayet-i kerime söylüyor. Bu ilim erbabının zümresine, o alimler halkasına girmemiz lazım.
Deswegen sollte man auch die Leute folgen, die Wissen haben oder den Wissen haben,
Hazreti Ali Keremallahu Vece Efendimiz mübarek ilmin faziletini ne güzel anlatmış. Buyuruyor ki, mal kazanmaktan ziyade ilim kazanmaya gayret et.
von der besseren Seite
Çünkü mal onu sen korursun.
Und äh,
İlim ise seni korur.
der Prophet
Mal dünya içindir, ilim ise ahiret içindir buyuruyor Hazreti Ali Efendimiz.
getragen wurde,
Ve malı kullandıkça mal azalır, ilmi kullandıkça ilmin çoğalır buyuruyor.
wenn man
Tabi e, hadis-i şerifte belirtildiği gibi yalnızca bilmek insanı da mutlak kurtuluşa ulaştırmaz.
sammelt, aber wenn man Wissen sammelt, dann schützt diese Wissen
Hadis-i şerifte belirtildiği gibi bilenler de helak oldular, bilip de amel edenler müstesna.
Wissen. Äh,
Yani bildiğimizde de amel edeceğiz. Zaten öğrendiğimiz ilmi hayatımızda tatbik etmiyorsak hafazan Allah, bu insana yalnızca vebal olur.
wenn du gehört hast, dann musst du sorgen dafür, dass aber wenn du Wissen hast, dann der, der Wissen, das heißt, du hast weißt du auch, was du machen, machen solltest.
Bakara suresinde Yahudiler hakkında ne buyuruyor Cenab-ı Mevla? Ey Yahudi alimleri! İnsanlara iyiliği emredip de kendinizi unutuyor musunuz? Yani ilmini hayatında tatbik etmemek demek, Yahudinin ahlakıyla ahlaklanmak demek. Bu ayet-i kerimeye dayanarak bunu söyleyebiliriz.
Im Koran wird auch äh,
Yine İsrailoğulları ile alakalı bir başka ayet-i kerimede Cenab-ı Mevla, Tevrat'la yüklenip de gereğini yapmayanlar buyuruyor, e, kitaplarla yüklü merkeplere benzer buyuruyor Cenab-ı Mevla.
ihr sagt den Menschen, das ist, das ist aber
Bize Kur'an-ı Kerim, hadis, fıkıh, tefsir öğrenip de bunları hayatımızda tatbik etmiyorsak, hafazan Allah, işte dediğimiz gibi Yahudilere benzemiş oluruz.
nicht auf die
O zaman bu ayet-i kerime yalnızca İsrailoğulları için de tabi bizim için de geçerlidir.
Die Juden haben so gesagt, Menschen, die Befehlhaber haben gesagt, mach das nicht, mach dies nicht, aber selber.
Ebu Derda radıyallahu anh, yarın ahirette karşıma çıkmasından en korktuğum şey buyuruyor.
Und deswegen sind die Sklaven weggejagt worden.
Allahu Teala'nın bana ya Ebu Derda biliyordun da niye yapmadın diye sual etmesidir buyurmuştur. Çünkü bu soru karşısında insanın Allahu Teala'ya yani beyan edeceği bir özürü, bir mazereti olamaz.
Das Schlimmste ist, wenn man
Onun için Ebu Derda Hazretleri en çok bundan korkarım buyuruyor.
äh, Sollte möglicherweise,
Bundan da daha kötüsü, yani ilmimizle amel etmemekten daha kötü olan ilmimizle günah işlemektir.
weil fragen, warum haben dein Wissen nicht umgesetzt?
Allah muhafaza buyursun.
Dein Wissen nicht umgesetzt. Warum hast du das
Yani ilimden kibirlenmek, ilimden şımarmak, ilimden haddi aşmak.
gefragt? Das heißt,
Bu durumda da insan Allah muhafaza buyursun şeytana benzemiş olur. Allah bizi her ikisinden de muhafaza etsin inşallah.
wir haben keine rechtliche Gründe.
Konumuzla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, yani ilminle amel etmek hususunda, insan diyor dört sualin cevabını vermeden yarın ahirette hiçbir yere gidemez. Birincisi, ömrünü ve bedenini nerede tükettin?
Wenn es vier Fragen antworten müssen, dann geht er in die Hölle oder in Jannat.
Bu dünya, yani bu soruyu insan herkes kendi sorması lazım kendine.
Das erste ist, wo hast du dein,
Yani benim bu dünyadaki amaç ve gayem ne?
dein verwendet?
Niçin yaşıyoruz?
Wo hast du das verwendet?
Bir numara olmaya mı çalışıyorsun hayatında? Bir partiyi iktidar yapmaya mı çalışıyorsun? Veya bir futbol takımı şampiyon yapmak için mi gayret sarf ediyorsun? Yani senin bu dünyadaki amaç ve gayen ne?
Was war dein Ziel? Das wird gefragt von.
Ne olmalı? Tabii ki Allahu Teala'ya vasıl olmak. İnsan için bundan daha büyük bir dava olamaz.
Und es gibt nur eine
Bir Müslümanın şu dünya hayatındaki amaç ve gayesi bu olmalı, ömrünü de bu yolda tüketmeli.
zu Allah zu
Allahu Teala'ya vasıl olmak, ona kul olabilmek.
an Allah ernähren. Das heißt, äh, näher an Allah.
İkinci sual, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde beyan ettiği, gençliğini nerede harcadın?
Und die zweite Frage ist, wo hast du deine Jugend, Zeit verbracht?
Şimdi biz insanlarımız bu hususta bilhassa aldanıyor. İşte gençliğimizde oynayalım, zıplayalım, her günahı işleyelim, sonra kırkımızda, ellimizde Allah'a döneriz, tövbe ederiz, namaz ve abdest alırız diyorlar.
Das verbracht? Deine Jugend. Ich bin mache erstmal alles und dann, wenn ich ein bisschen alt werde, dann werde ich mich auf Allah wenden.
Halbuki işte aldanıyoruz.
Das ist das Das ist von
Bu şeytanın bir hilesi. Yani aklımız sıraca çok uyanız ya, hem dünyada efendim e- eğleneceğiz, oynayacağız, nefsimizi tatmin edeceğiz.
größte Schwäche.
Hem de sonunda Allah'ı da razı edip cennete gireceğiz. Hem dünyayı hem ahireti kurtaracağımızı zannediyoruz böylelikle. Halbuki aldanıyoruz. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, bu sorunun cevabını vermeden insana ne cennet vardır ne cemalullah vardır. Bunun cevabını insan verecek. Gençliğini nerede harcadın?
Bevor man dieses beantworten kann, kriegt man keine äh,
Yani zaten bir Müslüman
kriegt man nicht.
böyle itikad etmekten, böyle yola çıkmaktan utanması lazım.
Auch aufpassen, Augen verblindet und dein,
Yani gençliğimi şeytana vereyim, gençliğimi, kıymetli devremi, dönemimi nefsime vereyim, İşe yaramayan devremi, ihtiyarlığımı Allah'a vereyim.
Sana bütün nimetleri veren, sana bu ömrü veren Allah'a yalnızca ihtiyarlık devreni ayırıyorsun.
Sein. Bei Allah wertvoll, wenn eine Jugend Zeit
Bu aynı Kabil'in e, Allahu Teala'ya adamış olduğu kurbana benzer.
für Allah verbringt und äh, Zeit nicht zu Teufel oder nicht Ego, nur für Allah.
Hani Adem Aleyhisselam'ın oğulları kendi aralarında ihtilaf etmişlerdi. Adem Aleyhisselam da buyurdu ki Allah'a bir kurban adayın, Allah'a bir kurban verin. Allah kimin kurbanını kabul ederse onun dediği olsun.
Das ist sehr wertvoll für Allah.
Habil de çobandı o mübarek ve sürülerin arasından en kıymetli, en değerli koçunu Allah'a kurban etti.
Es gibt ja in der Geschichte von Adam a s seine Söhne.
Kabil de çiftçiydi. O da iyi efendim ekinlerini, elde ettiği ekinlerin iyilerini kendine sakladı, çürüklerini, kendi zaten işine yaramayan efendim e, ekinlerini Allah'a kurban etti.
Allah, alles Allah gehört hat, äh, äh, Habil hat die Schafe gehabt, er hat die beste Schafe Allah geschlachtet.
Allah da tabii ki Habil'in kurbanını kabul etti. Kabil'inkini reddetti. Biz de şimdi gençliğimizi şeytana verelim.
Kabil hat äh, Schweine gehabt und Schlachtschaf, beste und die schlechtere für Allah
Allah muhafaza. Yalnızca ihtiyarlığımızı kulluğa ayıralım. E, o zaman aynı Kabil'in kurbanı gibi senin o kulluğunda Allah muhafaza buyursun yüzüne çarpılabilir.
Deine ist nicht akzeptiert worden und äh, Kabil
E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte devamla buyuruyor ki malını nereden kazandığın ve nereye harcadığın sorulur.
von Allah war Wir auch davon können wir auch was lernen.
Üçüncü olarak.
Unsere beste Zeit müssen wir für Allah verwenden.
Ve son olarak da işte konumuzla alakalı bildiğinden amel ettin mi diye sorulur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Das heißt, beste Zeit, diese Zeit sollte man auch für Allah.
Bu dört sorunun cevabını vermeden bir Müslüman hiçbir yere gidemez.
Dann ist das auch wertvoll bei
Tabi amel ettik, bildiğimizden hayatımızda tatbik ettik. Hadis-i şerife göre işte bu da yeterli değil.
Und
Bilip de amel edenler de helak oldular. Amellerinde ihlas sahipleri müstesna.
äh, müssen wir umsetzen, auch unsere Leben heißt das.
İşte burada tarikat ve tasavvuflar devreye giriyor.
Aber wie soll man das umsetzen?
Çünkü İslami ilimler içerisinde kalbi esas alan, kalbin tezkiyesiyle meşgul olan ilim yalnızca tarikat ve tasavvuf ilmidir.
Da soll man Taqwa werden, das heißt Taqwa auf Beste. Wenn wir zum Beispiel essen wollen, dann das Beste.
Fıkıhın, kelamın, akaidin, tabii ki bunlar da olmazsa olmaz ilimler ama onların vazifesi başka.
Das schmeckt. Der Gebet und die Taten Allah muss man die beste, beste Tat, beste Möglichkeit
Yani gerçek ihlası yakalamak, riyadan kurtulmak bu tarikat ve tasavvufun işi bilhassa. İşte burada o devreye giriyor. Bu devre, dereceyi elde etmek için tarikat ve tasavvuf çok önemli.
geht. Aber wenn wir was verarbeiten wollen, muss man die beste raussuchen.
Yani amel edip amelimizde de ihlaslı olmak.
Wenn wir äh, Allah äh, so Allah sehen, sehen können, er sieht uns.
Allahu Teala yeryüzünü yarattığında yeryüzü titremeye başlamış. Onun tes- teskin etmek için Cenab-ı Mevla
Diese Wissen im Kopf haben und
dağları yaratmış. Melekler demişler ki Allahu Teala'nın yeryüzünde yarattığı en kudretli, en kuvvetli mahluku dağlardır.
das ist halt
Bunun üzerine Cenab-ı Mevla dağları delmek için demiri yaratmış. Demiri eritmek için ateşi yaratmış.
dass man die
Ateşi söndürmek için suyu yaratmış.
Berge auch äh, erschaffen
Suyu dondurmak için de havayla rüzgarı yaratmış Cenab-ı Mevla.
zusammengefügt. Das erschaffen hat, das sind die Berge.
Ve melekler ihtilaf etmişler. Ve sormuşlar ya Rabbi senin yeryüzünde en kuvvetli mahlukun yarattığın nedir?
Allah hat den Eisen erschaffen. Äh, Bohren
Cenab-ı Mevla benim ihlaslı kulum yaratmışlarımın arasında en kuvvetlisidir buyurdu Cenab-ı Mevla.
Berg zu bohren. Dann haben sie gesagt, aha, das ist der Eisen, das Stärkste, was Allah erschaffen hat.
İhlas sahibi kulum.
Aber als Menschen erschaffen worden ist, dann haben die
Bir insan amelinde Allahu Teala'nın emrinde başkasının rızasını ararsa, o amelinde riyaya düşerse, insanların rızasını gözetirse, hafazan Allah, Cenab-ı Mevla meleklerine buyurur ki, ey benim meleklerim, bakın bu kulum benimle nasıl alay ediyor.
Was Allah erschaffen hat, das ist Kommen der Beste, was Allah erschaffen hat.
Ve melekler o kimseye lanet ederler.
Und wenn die Menschen oder die Diener
Ve yarın ahirette bundan dolayı riyakarlar en ağır azaba çarptırılırlar.
seine, seine Aufgabe, für andere Menschen
Onlar cennete kadar götürülür, cennetin kapısına kadar getirilirler, cennete bakarlar, cennetin kokusunu alırlar, sonra tam girecekleri esnada cennetin kapıları hepsi yüzlerine örtülür.
wenn
Ve hepsi yüzüstü cehenneme sürülürler ve derler ki ya Rabbi neden bize böyle yaptın?
Der belügt mich, der macht das
Bizim hasretimiz, bizim üzüntümüz, kederimiz böylelikle çok daha fazla oldu. Cenneti gördük, kokusunu aldık ama şimdi cehenneme gidiyoruz.
kam
Cenab-ı Mevla buyuruyor ki siz de beni aldatmaya kalkıştınız. Dünya hayatınızda beni kandırmaya çalıştınız. Onun için bugün böyle cezalandırıldınız.
wenn die würden,
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre radıyallahu anh'a
die würden Jannah sehen, aber dann
ya Ebu Hir, cehennemin ham maddesi nedir bilir misin diye sordu.
sagt dann, die würden dann sagen, oh Allah, du hast uns
Ebu Hureyre radıyallahu anh Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler.
aber jetzt ist schon oder? Allah wir haben in der Welt so,
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki riyakar alimlerdir, riyakar şehitlerdir, riyakar işte cömertlerdir.
ja, aber doch haben Jannah die anderen.
Cehennem bunlarla tutuşturulur buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve ne zaman Ebu Hureyre radıyallahu anh bu hadis-i şerifi rivayet etse mübarek bayılırmış. İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki İhyasında insan diyor iki sebepten dolayı riyaya düşer. Birincisi insanlar dünya işlerinde riya ile büyürler. Yani daha çocuk yaşta.
Imam Ghazali sagt, es gibt zwei Sachen.
Çünkü diyelim bir çocuk odasını niye toplar? Değil mi? Annesinden babasından aferin almak için.
Ja,
Sonra akıl baliğ olduğunda
ja,
eğer gereken ilme sahip değilse bu riya da zamanla kalbinde bir sıfat halini alır.
das ist für Menschen
Ve akıl baliğ olduğunda da artık e, bu sıfatı ahiret işlerine de karıştırmaya başlar.
ist der Welt, äh, weltliche Alltag so erzogen, ja, weltliche Alltag bringt
Yeteri kadar ilmi yoksa efendim ahiret hususunda bu hataya düşer. Birincisi bu diyor İmam Gazali Hazretleri. Riya yani insanın kalbinde bir sıfat olur zamanla.
in der Welt kennt man das automatisch.
Ve e, gereken ilme sahip değilse e, bu sıfatı ahiret işlerine de karıştırır.
Großgewachsen ist, kämpfen und arbeiten Das wegzuarbeiten.
İkincisi diyor İmam Gazali Hazretleri, insan acelecidir. Yarın ahirette Allah'tan mükafat görmeyi kendisine çok uzak görür. Ölümü kendine uzak gördüğü gibi yarın ahiretteki mükafatı da kendine uzak görür. O amelinin karşılığını hemen ister. Peşin para gibi. Onun için yaptığı amellerini Ahmet için yapar, Mehmet için yapar, Hasan için yapar, Hüseyin için yapar ki hemen karşılığını görsün.
Er will sofort das, was er gemacht hat, sofort wieder das.
İki sebebi budur diyor İmam Gazali Hazretleri. Riyaya düşmemizin iki sebebi. Kurtuluşu da diyor yine iki sebepte vardır.
Zwei Dinge auf die Falle
Biri ilmi ilacı vardır diyor. Biri de ameli ilacı. İlmi ilacı, yani bu riya ile alakalı hadisleri, ayetleri öğreneceksin ki kendini bununla korkutabilesin.
Es gibt zweierlei Fehler. Es gibt eine Wissen dafür
İlmi ilacı bu. Ameli ilacı da kalbindeki hastalığın zıttıyla amel etmeye azmedeceksin, azmedeceksin, gayret göstereceksin.
äh, Tat dafür. Dass man oder wie man das
Yani içinde senin bir duygu, bir arzu varsa böyle insanlara amellerimi göstereyim, anlatayım.
sollte man auch äh, Tat bringen,
O zaman bunun zıttıyla amel etme hususunda gayret göstereceksin. Gizli sadaka vereceksin ama hiç kimselere söylemeyeceksin.
was er sagt, du musst das machen.
Gizli efendim namazlar kılacaksın, teheccüdlere kalkacaksın ama kimselere bunları anlatmayacaksın.
Der Das heißt immer,
Gizli oruç tutacaksın, kimselere söylemeyeceksin.
du sollst das das Gegenteil
O zaman zamanla bu insanlara bunu anlatayım arzusu, duygusu insanın kalbinde azalır buyuruyor İmam Gazali Hazretleri. Ameli ilacı da budur.
Und die
Çünkü nefis bakar, ben bu işten zararlı çıkmaya başlıyorum.
behalten. Also ich dabei.
Yani ben bu adama riyayı telkin ettikçe bu adam gizli ibadetini arttırıyor.
Sollte keiner wissen, dass etwas
Onun için insan bu şekilde bu hastalıktan kurtulabilir. İmam Gazali Hazretleri'nin beyanına göre.
dass der Patient dann äh,
Hadis-i şerifin sonunda da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ihlas sahipleri de büyük bir tehlike üzerinedir buyurdular.
besser. Deswegen sollte man das auch heimlich
Bu neden? Çünkü e, yani iş bir ameli ihlasla yapmakla bitmiyor. Bir de o ameli korumak var. Ahirete götürmek var.
Taten gemacht haben, sagen wir mal, sauber gemacht haben,
Bizim büyüklerimiz, üstadlarımız buyuruyor ki bir ameli e, korumak kırk ameli yapmaktan daha zordur.
Fehler, sollte man Allah Das heißt, diese Tat,
Çünkü bir insan ihlaslı bir amel yaptığı zaman şeytan onu kıskanır, onu bozmaya çalışır.
Tat schützen und zu Allah bringen.
Biz de efendim hafazan Allah yaptığımız o ihlaslı ameli zamanla insanların başına kakarsak, onunla övünürsek değil mi?
Tat, was zum Beispiel, wenn wir haben,
O zaman bu amel de gider. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ihlas sahipleri de onlar da daha henüz kurtulmadılar.
Tat und wir nicht
Onlar da büyük bir tehlike üzerinedir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte.
das immer wieder Das heißt, hast du diese Tat verloren, dich geschützt.
İnsan illa da ihsan makamına ulaşması lazım. Nedir ihsan? Yani Allahu Teala'yı görüyormuşçasına hareket etmesi lazım, ibadet etmesi lazım.
Wenn du eine Tat, du sollst das sofort vergessen.
Mutlak kurtuluş oradadır insan için.
Schlechte, du musst das nie vergessen, weil du musst dich verbessern.
İşte o da Evliyaullah'ın, mürşitlerimizin, üstadlarımızın bulunduğu makam. Onun için biz de seyr-i sülük yapmaya gayret ediyoruz. Onların izinde o makama ulaşmaya gayret ediyoruz.
So ist das.
Çünkü mutlak kurtuluş orada.
Ayet-i kerimede Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Allah'ın evliyasına hiçbir korku yoktur buyuruluyor.
Äh, Allah subhanahu wa ta'ala für Evliya,
İşte mutlak kurtuluş o velayet makamında. Allahu Teala cümlemize nasip etsin inşallah.
nahstehende Menschen, Allah subhanahu wa ta'ala, die haben keine Ängste.
Ve minallahi tevfik.